Arkadaşlar hoş geldiniz. Düne damgasını vuran bir tweetle başlamak istiyorum. Anya Taylor-Joy The Queen's Gambit iki yazdı ve sonra bu tweet'i beş on dakika sonra sildi. Tabii ki hemen heyecanla bunu bir araştırmaya başladım. Acaba böyle bir hesap gerçek mi? Böyle bir screenshot, e, doğru mu? Çünkü tweet'i görenlerden bir tane, canlı görenlerden bir tanesi değilim ve hemen Twitter'da aramaya başladım. Ve altına beni etiketleyenler de olmuş ama tweet silindikten sonra tabii tweet'i görme ihtimalimiz yok ama farklı zamanlardan alınan screenshotlar var ve, e, bununla beraber hesabı da kontrol ettim. Hesap da doğru ama tek bir, e, kötü taraf aslında iki bin yirmi Kasım'dan itibaren, yani o Queen's Gambit döneminden itibaren herhangi bir paylaşım yapmamış Anna Taylor-Joy. Ve, e, bu sebeple acaba hani bir kuşku oldu, acaba böyle bir şey gerçek mi diye. Çünkü hepimiz belki de The Queen's Gambit ikinin gelmesini heyecanla bekliyorduk ki özellikle Queen's Gambit'i izlediğimiz zaman çok da ilgi gördükten sonra ikincisinin hemen yapılmasını istedik ama herhangi bir şey yapılmamıştı ve yani yıllar sonra böyle bir tweet'in gelmesi acaba, çünkü son zamanlarda satranç da çok fazla popüler olmaya başladı, acaba yenisini çekiyorlar mı diye bir, e, düşünce gelmedi değil. Çünkü hani bir yokladı mı? Trollemiş olması çok zor ihtimal gibi geliyordu ve, e, belki hani bir nabız yoklama, özellikle Twitter'da paylaştıktan sonra altına da bu klasik bir taktiktir. Bir nabız yoklamak için böyle tweet atıp çekmiş olabilir dediler, e, arkadaşlarımız da ve sonrasında beklemeye başladık. Çünkü yani ya Instagram'dan ya da Twitter'dan bununla ilgili bir açıklama gelecekti zaten. Öncelikle Anya Taylor-Joy, e, hesabı kilitledi. Ve yani bu birazcık tabii şüpheli bir hareket. Acaba neden böyle bir şey yaptı? Ve sonrasında maalesef o kadar heyecanlanmanın üzerine gece bir baktım ki Instagram hesabında maalesef hacklendiğini açıklamış. Twitter hesabım hacklendi, ee, özür dilerim ve o ben değildim diye bir Instagram storiesi paylaştı. Tabii ki, e, ilk olarak akla gelen şeylerden bir tanesi acaba Instagram hesabı hacklenip Twitter'ı yalanlıyor olabilir mi diye geldi ama öyle değil. Çünkü sonrasında Twitter'da takip eden arkadaşlar haber verdi ki içeride, e, böyle beş yüz altı yüz dolara iPad mi satıyormuş, imzalı iPad satılıyormuş galiba. O tarz bir, e, tweet atmış ve, e, onun da Anya Taylor-Joy olmayacağını, e, zaten biliyoruz. Ve maalesef, e, hayallerimiz böyle bir şekilde mahvolmuş oldu. Ama belki de, e, Yani böyle bir şeyin hazırlığı yapılıyor ve bu oradan, o hesaptan sızdırılıyor olabilir mi diye aklıma yine de geliyor. Tabii ki bunu sizlere bırakıyorum ama e, bu hayal umarım sadece burada kalmaz. Çünkü çok ilgi gören bir seriydi. E, ve yani bunun ikincisinin olması beni çok mutlu eder ve satrancı da daha farklı kişilere ulaştırmamız için güzel bir şey olabilir ama en azından dün gece yatağa mutlu olarak gidemedim maalesef o, bu tweetin yalanlanması sebebiyle. Sizler neler hissediyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmına e, yorumlarınızı bekliyorum. Ve eğer bu kanala abone değilseniz de abone olun ki yeniden böyle haberlerle, böyle videolarla görüşmüş olalım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.